Yeni bir video ile karşındayım. Bir önceki videomuzda koordinat sistemini işledik. Eğer hala izlemediysen sağ üst köşede gelen yazıya tıklayarak önce konu anlatım videosuna bakabilirsin. Bu videomda ise konunun sorularını çözeceğim. Ben Deniz Gökhan Hoca. Instagram'da Kafamat ve YouTube'da Evimden Öğreniyorum kanallarıyla karşındayım. Bu videoda çözdüğüm soruları ve konu anlatımını açıklamalar kısmındaki linklerden ulaşabilirsin. Hazırsan derse başlayalım. İlk sorumuzda soru çözümümüze başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor sorumuzda. Şıkları tek tek inceleyeceğiz. A'da demiş ki G 2'ye 6 noktası koordinat sisteminde ikinci bölgededir. Hemen bölgelerimizi hatırlamak adına şöyle bir koordinat sistemimizi çizdik. Birinci bölgemiz burasıydı, ikinci bölgemiz burasıydı, üçüncü bölgemiz burasıydı, dördüncü bölgemiz de burasıydı. Birinci bölgedeki işaretlerimiz artıya artı, ikinci bölgede işaretlerimiz eksiye artı, üçüncü bölgede işaretlerimiz eksiye eksi, dördüncü bölgede işaretlerimiz artıya eksiydi. Hemen noktalarımıza bakıyoruz. Noktamızın koordinatlarına bakıyoruz. Artıya artı. O zaman bu birinci bölgede olur. Bu ifademiz yanlış. K eksi 3'e 5 noktasının y eksenine uzaklığı eksi 3 birimdir. Bakın uzaklık asla negatif olamaz. Negatif olamaz. Bunu unutmayın. O zaman bu soru, yani bu şık otomatikmen yanlış olmuş oluyor. H 2'ye eksi 4 noktasının ordinatı eksi 4'tür. Ordinat diyor. Şu ilk noktamızın ismi apsis, x eksendeki karşılığı, burası da ordinattı. Y eksendeki karşılığıydı. Ordinatı eksi 4'tür demiş. Doğru cevabımız olmuş oldu. D şıkkını da kontrol edelim. N eksi 1'e 3 noktasının eksenlere uzaklıkları toplamı 2'dir. Hemen bir tane daha koordinat sistemi çizelim. N eksi 1'e eksi 3, yani x de eksi 1, y de 3'e karşılık geliyormuş. Eksi 1 burada sayı doğrusunda x ekseninde. Burası da y ekseniydi. Eksi 1, 3, 1, 2, 3. Y ekseninde 3 de burada. Bunların kesiştiği yer tam da burası. N noktasını bulduk. Eksenlere olan uzaklığı. Bakın şu mesafe 3 birim. Bu mesafe 1 birim. O zaman eksenlere olan uzaklıkları toplamı 2 değil 4 birim olmuş olur. Bu da yanlış olduğunu görmüş olduk. İkinci sorumuza geçelim. Yanda verilen dik koordinat sisteminde gösterilen N noktası için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Apsisi eksi 1'dir. Yani x değeri eksi 1'dir. Hemen bakıyoruz. X de indiği yer gölgesi eksi 1'de, y de indiği yer 2. Apsisi eksi 1'dir. Doğru. Üçüncü bölgededir. Bölgelerimizi hemen tekrar hatırlıyoruz. Saatin tersi yönünde gidiyorduk. 1, 2, 3, 4 şeklinde Roman rakamlarıyla gösteriyorduk. Çizdiğimiz zaman N'nin ikinci bölgede olduğunu görebiliyoruz. Bu yanlış seçeneğimiz olmuş oldu.
Y eksenine uzaklığı 1 birimdir. Y eksenine olan uzaklığı gördüğünüz gibi 1 birim doğru. Ordinatı 2'dir. Ordinatı y değeriydi. O da doğru olmuş oldu. Üçüncü sorumuz. Şekilde birim karelere bölünmüş zemin üzerine noktalar yerleştirilmiştir. N noktasının koordinatları N 3'e eksi 1 olduğuna göre yukarıdaki noktalardan hangisi orijin noktası olur? Bakın şu 3'e eksi 1 demek x ekseninde 3 olduğu için demek ki orijinden 3 birim pozitif olduğu için sağa gitmiştir. O zaman tersinden biz sola giderek bulabiliriz. Burası eksi 1. Demek ki y ekseninde orijinden 1 birim aşağı gitmiş. Yani asansörle zeminin altına inmiş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi 3 birim sağa gittiyse o zaman biz 3 birim sola gideceğiz. 1, 2, 3. Şu an H'nin olduğu yerdeyiz. Orijinden 1 birim aşağı indiyse o zaman bunu tekrar geri yukarı çıkartacağız. Yukarı çıkarttığımız zamanda da D noktasına ulaşmış oluyoruz. Demek ki bizim orijinimiz D noktasındaymış. Dördüncü sorumuz. Yandaki dik koordinat sisteminde gösterilen A, B, C ve D noktalarının koordinatları aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir? Bakalım A'ya 2'ye 3 demiş. A noktası 1, 2, 2'ye 1, 2, 3, 2'ye 3 doğru. B noktasına eksi 4'e 1 demiş. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 4'e 1 doğru. Önce x eksenini yazıyoruz. Unutmayalım. C eksi 2'ye eksi 2. Şurası eksi 1, eksi 2. Evet. Burası eksi 1, burası eksi 2. Evet doğru. D noktası eksi 2'ye 2. 1, 2, eksi 1, eksi 2. Bakın evet noktalar sayısal olarak doğru olabilir ama yerleri yanlış. Önce x ekseni yazıldığı için D 2'ye eksi 2 olması lazımdı. Cevabımız Denizli olmuş oldu. Beşinci sorumuz. Yukarıda koordinatları verilen noktalardan aynı bölgede olanlar gruplandırılmış ve bir tanesi dışarıda kalmıştır. Buna göre dışarıda kalan nokta koordinat sisteminde hangi bölgededir? Hemen bölgelerimizi yine hatırlayalım. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü bölge olmak üzere 4 tane bölgeye ayrılıyordu. İşaretleri ise birinci bölgede artıya artı, ikinci bölgede eksiye artı, üçüncü bölgede eksiye eksi, dördüncü bölgede ise artıya eksiydi. K noktası 6'ya eksi 2 yani artıya eksi olduğu için bu dördüncü bölgede. L 2'ye 2 bu birinci bölgede artıya artı. M eksiye eksi olduğu için bu üçüncü bölgede. N eksi 6'ya eksi 2 olduğu için üçüncü bölgede. P 2'ye eksi 3 yani artıya eksi, artıya eksi olduğu için dördüncü bölgede olmuş oldu. Bakın bununla bu eşleşti. Bununla da bu eşleşti. Dışarıda kalan L noktasıydı. Bu da birinci bölgede imiş.
Altıncı sorumuza bakalım. D A'ya 3 noktasının Y eksenine uzaklığı 5 birim olduğuna göre A'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Noktaların eksenleri olan uzaklığını aslında tam diğeri zıt olan eksen belirliyordu. Yani Y eksenine uzaklığını konu anlatımında da değinmiştik. X değeri belirliyor. Bunun pozitif hali önemli benim için. Y eksenine uzaklığını X değeri belirliyor. Şimdi Y eksenine uzaklığı 5 birim ise demek ki A'nın alabileceği iki tane değer vardır. Bir orijinden şöyle orijinden Y eksenine uzaklaşmak için ya bu tarafa 5 birim gider ya da bu tarafa 5 birim gider. Bu tarafa gidince eksi 5 olur. Bu tarafa gidince normal bildiğimiz 5 olur. A'nın alabileceği değerler 5'e eksi 5. Bunların çarpımı da eksi 25 olmuş oluyor. 7. sorumuza geçiyoruz. Yandaki kareli kağıtta gösterilen G noktasının koordinatları 5'e 2'dir. Buna göre N noktasının koordinatları toplamı kaçtır? G noktasından N noktasına giderken bakın şu 5 değeri X, şu da 2 de Y değerimiz. X eksenimiz yatayda olduğu için sağa doğru gidiyorsa X ekseninde değerimiz artar, sola doğru gidiyorsa azalır. Bunun tam tersinde ise Y ekseninde yukarı doğru gidiyorsa artar, aşağı doğru gidiyorsa azalır. Şimdi biz G'den N'ye gitmek için aşağı doğru ineceğiz. 1, 2, 3, 4. 4 birim aşağı indik. 4 birim aşağı iniyorsak Y eksenimiz azalacak. 2'den 4'ü çıkarttığımızda sonucumuz eksi 2 oldu. Demek ki bizim şuradaki noktamız 5'e eksi 2. Buradan sola doğru devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4. 4 birimde sol tarafa gittik. Bu sefer de 5'ten 4'ü çıkartıyoruz çünkü azalacak. Azaldığı için çıkarttık. Burası da 1 yaptı. Demek ki N noktasının değeri 1'e eksi 2. Benden koordinatlarının toplamını istiyordu. 1 artı eksi 2'den sonucumuz eksi 1 olmuş oldu. Anlaşıldı mı? Devam ediyoruz. 8. sorumuza geçtik. Yanda verilen dik koordinat sisteminde bulunan dikdörtgenin çevresi kaç birimdir? Şimdi bu soruda koordinatları bulup da hesaplayabiliriz. Bana zaten gördüğünüz gibi kareli bir zemin üstünde vermiş. Kaç birim kare, kaç birimden geçiyor onu da hesaplayabiliriz. 1, 2, 3. Demek ki buranın uzunluğu 3 birim. 1, 2, 3, 4. Buranın uzunluğu da 4 birim. Yukarısı da 4 birim. Sol tarafı da 3 birim karşılıklı kenarlar eşit olduğu için. Dikdörtgenin çevresini çok farklı yollarla bulabiliyoruz. Hepsini sırayla toplayarak hesaplayabiliriz. Buradan 14'e ulaşabiliriz. Karşılıklı kenarları bir toplayıp 8 artı 6 diye 14'e ulaşabiliriz. Veyahut da bir tane kısa kenarla bir tane uzun kenarı toplayıp bunu 2 ile çarparak da hesaplayabiliriz. Buradan da sonucumuz yine 14 çıkacaktır. 3 farklı yolla dikdörtgenin çevresini hesaplayabiliyoruz. Eğer ki bize bu zemindeki kareli kısmı vermeseydi ve koordinatları verseydi acaba nasıl yapardık? Onu da zaten konu anlatırken değinmiştik. Doğru parçaların uzunluklarını buluyoruz. Doğru parçaların uzunluklarını bulduktan sonra da yine bu yaptığımız yöntemi tekrarlıyoruz. 9. sorumuza geçelim. Yanda verilen dik koordinat sisteminde bulunan üçgenin alanı kaç birim karedir? Bakın yine bana kareli zemin vermiş. Kareli zeminde hesaplaması daha kolay. Noktaların koordinatlarına hiç gerek yok. Taban kısmına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Taban uzunluğumuz 5 birim. Yükseklik lazımdı üçgende bir de. O da karşılarındaki kenardan 1, 2, 3, 4. 4 birimde yüksekliğimiz. Üçgenin alanı taban, o tabana ait yükseklik bölü 2 idi. Biz de tabanı 5 bulduk. Yüksekliğini 4 ölçtük. Bölü 2 dedik. Buradan 10 birim kareye ulaşmış olduk. Burada sakın ha sakın gidip 20'yi işaretlemeyin. Bölü 2'si var. Bunu unutmayın. 10. sorumuza geldik. Yanda verilen dik koordinat sisteminde ABCD karesinin alanı 9 birim kare ve C noktasının koordinatları 2'ye 0 olduğuna göre A noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? C noktası 2'ye 0'mış. Bu verilen şekil bir kareymiş. Alanı 9 birim kareymiş ve A noktasının koordinatlarını soruyor. Bakın kareköklü ifadelerde de bunu tekrarlıyoruz sürekli. Bana bir kare verdiyse ve alanını da söylediyse hemen karekök işleminden bunun bir kenarının uzunluğunu ölçebiliriz. Yani şuranın uzunluğu 3 birim, buranın uzunluğu 3 birim. Şimdi C'den A'ya gitmek için sol tarafa doğru 3 birim gideceğiz. Daha sonra gittiğimiz yerden yukarıya doğru 3 birim gideceğiz. Şimdi sola doğru 3 birim gittik. O zaman x ekseninde bir azalma meydana gelecek. 2 eksi 3'ten eksi 1. Yani B noktasının koordinatı eksi 1'e 0. Burası eksi 1'e 0. Buradan da yukarıya gideceğiz. Yukarıya gittiğimiz zaman da y ekseninde değişiklik oluyordu. Hani eksenlere göre karar verebiliyoruz. Dikey olan y olduğu için yukarı aşağıda y ekseni etkilenir. Yatay Eksenimiz x ekseni olduğu için sağ sol hareketlerimizde de x eksenindeki değerimiz etkilenir. Şimdi 3 birim yukarıya gittiğimiz için y değerimiz 0'dı. 0 artı 3'ten burası da 3 çıktı. Yani A noktamızın koordinatları eksi 1'e 3 olmuş oldu. Cevabımız D şıkkı. 11. sorumuza bakalım. A noktasının her iki eksene de en yakın uzaklığı 3 birim olduğuna göre A noktasının apsis ve ordinat değerlerinin toplamı kaç farklı değer alabilir? A noktasının her iki eksene de en yakın uzaklığı 3 birim olduğuna göre. Hemen bir koordinat sistemimizi çizelim yine. Burası yatay olan x ekseni, dikey olan y ekseni. Şimdi 3 birim ise x eksenine 3 birim uzaklaşacağı yer 1, 2, 3. Şu çizdiğim doğru parçası üstünde bir yerde veyahut da buna doğru diyebiliriz. Bu doğru üstünde bir yerde olacak. Veyahut da aşağıda eksi 1, eksi 2, eksi 3. Sonuçta yine 3 birim aşağıda fakat bu sefer değeri eksi 3 diye. Bunu da çizdik. Y ekseni de aynı şekilde 3 birim uzaklıktaymış. 1, 2, 3. Bakın y ekseninden de 3 birim uzaklaştık. Aynı şekilde sol tarafa doğru gitse 1, 2, 3. Yani eksi 3'e geldik. Burayı da şöyle birleştirdiğimizde bakın bu çizdiğim doğruların kesiştiği yerler benim olası noktalarım. Şimdi A noktası sırayla gidelim. Birinci bölgeden başladığımızda 3'e 3. Demek ki A noktasının değeri 3'e 3 olabilir. İkinci bölgeye geldik. Burası eksi 3'tü. Eksi 3'e 3. Eksi 3'e 3 olabilir. Üçüncü bölgeye geldiğimizde eksi 3'e eksi 3. Dördüncü bölgeye geldiğimizde de 3'e eksi 3. Bunlar A'nın koordinatlarının olabileceği değerler. Apsis ve ordinat değerleri toplamı kaç farklı değer alabilir diyor. Bunları topluyoruz. 6, topladık 0, topladık eksi 6, topladık 0. Buradan 3 farklı değer aldığını görmüş olduk. 12. sorumuzda devam ediyoruz. G ve N noktalarını vermiş bize. Bu noktaların x eksenine uzaklıkları eşittir demiş. Buna göre x bir tam sayı olmak üzere G ve N noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi x eksenine uzaklıkları eşit ise, yani x eksenine uzaklığını bizde y ekseni belirliyor. Burada y eksenindeki değerlerimiz eşit olması gerekiyor. 2x artı 1 eşittir 3x eksi 3. Denklem çıktı. Bu denklemi çözerken bilinmeyenlerde küçüğü büyüğünün yanına yolladık.
Sonra da bilinenleri bir tarafa topladık. 1 artı 3 eşittir 3x eksi 2x. 1 artı 3 4. 3x'ten 2x çıktı. Sadece x kaldı. Demek ki x değerimiz 4'müş. X'i bulduktan sonra gidip yerine yazıyoruz. 4 yazdık. 4 eksi 3'ten 1. Bir de kök işlemi var. 1'in karekökü yine 1'dir. G noktası o zaman 1'e. Şuraya da 4'ü yazdığımız zaman 9. N noktasında ise x kare eksi 9 var. Yani 4'ün karesini alacağız. 4'ün karesini aldığımız zaman 16. 16'dan 9 çıkarttığımızda 7. Tabii ki de y değeri yerine yazsak da yine G'de bulduğumuz noktadan baksak da aynı çıkacaktır. 4 kere 3 12, 12 eksi 3'ten 9. Bakın y değerlerimiz aynı çıktı. Bu noktaların arasındaki uzaklık kaç birimdir? Y değerleri aynı olduğu için demek ki bunlar y eksenine göre aynı yerde bulunuyor. Yani şurası şöyle bir şu çizdiğim, şuraya 9 dersek bu çizdiğim doğrunun üstünde. Teki 1'de, teki 7'de. Şurası 1'e karşılık geliyor. Şurası 7'ye karşılık geliyor. Aralarındaki fark ise 6. Demek ki bu iki nokta arasındaki uzaklığımız bizim 6 birimdir. Ve bu videonun son sorusuna geldiğimizde diyor ki yanda verilen hedef tahtasında en içteki kırmızı bölge vurulduğunda 10 puan, ortadaki turuncu bölge vurulduğunda 5 puan, en dıştaki sarı bölge vurulduğunda da 2 puan kazanılmaktadır. Hedef tahtasına 4 atış yapan Zeynep eksi 5'e eksi 2, 2'ye eksi 1, 2'ye 3 ve N noktalarını vurarak toplamda 19 puan kazanmıştır. Buna göre N noktası aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bir kere koordinatlarını bildiğimiz noktalara bakalım. Oralardan kaçar puan almış onu hesaplayalım. Eksi 5'e eksi 2 diyor. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5. Şurası eksi 5, eksi 2 diyor. 1, 2. Eksi 2 de burası. İlk vurduğu yer burası. Sarı bölge. Sarı bölgeyi vurduğu zaman 2 puan kazanıyor. Bunu aldık. Sonra 2'ye eksi 1. X ekseninde 2. Şurası. Y ekseninde eksi 1. Ortadaki en içteki kırmızı bölgeyi vurmuş. Kırmızı bölgenin puanı da 10'du. Bunu da aldı. 2'ye 3. X ekseninde yine 2'deyiz. Y ekseninde 3'e gidiyoruz. 1, 2, 3. Kesiştiği yere bakıyoruz. Bak turuncu bölgede kesişti. Sakın ha sakın gidip şu ikisi de kırmızı bölgenin içinde, o zaman buradan da 10 puan alır deme. Kesiştiği yere bakıyoruz. Kesiştiği yer turuncu. O zaman buradan da 5 puan aldı. 10 artı 5 15, 2 daha 17. Şu anda 17 puanı var. Artı N'deki puanı gelecek ve toplam puanı 19.
Toplam puanı 19 ise o zaman N'den gelecek puan 2. 2 puanı biz nereden alıyoruz? Sarı bölgeden. Bakacağımız koordinatlar sarı bölgesinin içinde olacak. A şıkkından başlayalım. Eksi 2'ye 1. Eksi 2'ye 1. Yukarıya çıktık bu sefer. Kırmızıdayız. Buradan 10 puan gelir. Bunu ben istemiyorum. 3'e 2. 1, 2, 3. X'te 3'teyim. 1, 2. Bu sefer turuncu bölgeye geldik. Turuncu bölgeye geldiğimizde 5 puan alıyorduk. Bunu da istemiyoruz. Benim 2 puan ihtiyacım var. 2 puan lazım. Eksi 5'e 2. X ekseninde eksi 5'teyiz. Y ekseninde 2'ye çıktık. Kesiştiği yer evet sarı bölgedeyiz. 2 puan aldık. Cevabımız Ceyhan. D'ye de bakalım. 4'e eksi 1. 1, 2, 3, 4. 4 burada. Eksi 1 aşağı indik. Kesişimleri gördüğünüz gibi turuncu yerde, turuncu yerde bize 5 puan veriyordu. Ve cevabımızı biz bu şekilde garanti altına almış olduk. Evet, hızlı bir soru çözüm videosu oldu. Umarım faydalı olmuştur. Bu şekilde konu anlatımı ve soru çözüm videolarına her hafta olabildiğince hızlı bir şekilde devam etmeye çalışacağım. Tabii ki de her hafta yayınlandığı için sizin de her hafta takip etmeniz zor olacağı için abone olup abone olduktan sonra da bildirimleri açmanız ben her video yayınladığımda sizlere bildirimin gelmesi demektir. Aklınıza takılan yerler, yapamadığınız sorular, anlamadığınız kısımlar olursa yorum kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışmak istiyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk bu şekilde. Kanaldaki diğer videoları izleyebilir, soru çözümlerine bakabilir, konu anlatımlarını tekrar edebilirsin. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Sizlere bol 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 çalışmalı günler. Güle güle.